Eskişehir'in en iyi markalarını sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. İşte o markaların ustalarıyla birlikteyiz. Ustalardan biri sevgili Kemal Bey. Özellikle unlu mamulleri, tatlı, pasta alanında bu bölgenin en yetenekli ustalarında. Peki fırınında neler pişiyor? Tüketici nelerle buluşuyor? Ve bu anlamda alışveriş yaparken neye dikkat edelim? Tüm bunları birlikte değerlendireceğiz. Merhabalar Kemal Bey.
Merhabalar.
Ee, şimdi usta olmak kolay değil. Yetenek de istiyor, sabır ve çok çalışmak istiyor.
Evet, aynen öyle.
Sen bu sektöre, bu işe nasıl başladın, nasıl ilerledin, ne kadar süredir bu markayla bu bölgede hizmet veriyoruz?
Öncelikle hem Eskişehir'imize hem pastanemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Yaklaşık yirmi beş yıldır bu işin içindeyiz. Ee, yaş pasta, kuru pasta, poğaça grupları, börek grupları hepsi mevcut.
Hı hı. Hı hı.
Bu bölgede aşağı yukarı on iki on üç senedir hizmet vermekteyiz.
Hı hı.
Durum böyle.
Kaç yaşında başladın peki bu işe? Usta çırak iş- ilişkisiyle mi öğrendin yoksa bir eğitimleri de oldu mu?
Kaç yaşında başladım? Evet, aynen öyle. Çekirdekten yetişme. on üç yaşında başladım.
Hı hı.
Yaşım otuz yedi.
Hı hı.
Yaklaşık yirmi beş yıllık bir tecrübemiz var.
Hı hı. Üretiminiz ne kadar oluyor, günlük üretiminiz? Değişiyordur.
Günlük üretimimiz tabii siparişe göre değişiyor.
Hı hı.
Yani, e, sabah beşte başlıyoruz. Akşam bazen dokuzlara onlara kadar devam etmekte.
Hı hı. Neler üretiyoruz? Biraz daha detaylı anlatalım çünkü tatlılar görüyorum, e, unlu mamuller görüyorum.
İşte neler üretiyoruz? Sabahki programımız poğaça, börek, mayalı ağırlıklı, simit.
Hı hı. Kahvaltıya çalışıyoruz biraz.
Kahvaltıya çalışıyoruz, evet.
Evet.
Sabah öğleden sonra, e, ekler, yaş pasta, baklava tarzı devam ediyor. İşte, e, kuru pastalarımız devam ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde ama, e, genelde tabii sipariş ağırlıklı.
Hı hı. Gün kaçta başlıyor? Kaça kadar bu lezzetler buluşuyor tüketiciyle?
Düğün bizim için beşte başlıyor, akşam onda on birde bitiyor.
Üretim kaç itibariyle başlıyor? Erken başlıyor.
Üretim tabii beşte başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Üretimde, satışta beşte başlıyor.
E, kimler geliyor sizden alıyor ürün ve niye sizi tercih ediyorlar? Bu da önemli.
Şimdi niye bizi tercih ediyorlar? Biz, e, kaliteli, güler yüzlü ve iyi malzeme kullanıyoruz.
Hı hı.
Ve, e, kendi aramızda bir sloganımız var. Yani kendi yemediğimiz hiçbir şeyi müşterimize satmıyoruz.
Hı hı.
Buna dikkat ediyoruz. Temizliğe dikkat ediyoruz.
Hı hı. Bir de günlük, taze ve katkısız olması bence de çok önemli.
Önceliğimiz bunlar. Tabii günlük, taze, tabii ki. Tabii ki aynen öyle. Bu tezgahlar zaten, e, sabah doluyor. Saat on bir on iki itibariyle ve akşam saatlerinde boşalıyor.
Hı hı. Neredeyse bitmek üzere ki hala devam ediyor çalışmanız.
Aynen öyle. Aynen öyle. Evet.
Aynen. Peki lezzetli bir tatlı ya da unlu mamulü yapmanın püf noktaları nelerdir? Sen en çok hangisinde kendini iyi biliyorsun?
Ya önce, e, öncelikle severek, isteyerek, tabii ki hijyene dikkat ederek ve kaliteli malzeme.
Hı hı, hı hı.
Bizim önceliğimiz bunlar.
Sevgi, gerçekten sevmek çok önemli ama bir ustalık da oluyor sonrasında.
Tabii tabii. Aynen öyle. Tabii de, e, tabii ki aynen öyle.
Artık göz kararıyla yapıyoruz.
Hani Dediğimiz gibi yirmi beş yılı aşkındır hani bu işi yapıyoruz.
Hı hı.
Bunların tabii getirdiği bir deneyim, tecrübe.
Hı hı.
Onunla birlikte bu işi yapıyoruz ve güzel işler yaptığımıza inanıyoruz.
Hı hı. Aynen.
Güzel tepkiler de alıyoruz.
Kesinlikle çok da şık gözüküyor. Tasarımlarınız da çok güzel bu arada, değil mi? Bunlar hep sizin kendi ürünleriniz.
Teşekkür ederiz. Evet, hepsi kendi ürünlerimiz. Evet.
Hı hı. Ee, kaç kişi çalışıyor? Nasıl bir iş bölümü var?
Yaklaşık on kişi çalışıyoruz.
Hı hı.
Herkesin bölümü ayrı. Ee, yaş pastayı yapan arkadaşımız, kuru pastayı yapan arkadaşımız, baklavayı, böreği yapan arkadaşımız. Hepsi kendi işlerinde profesyoneller.
Hı hı. Ee, dolayısıyla ürün alırken bizlerin dikkatli olması gerekiyor. Ee, ürün alacağımız yeri ve ürünü seçerken neye dikkat edelim Kemal Usta?
Neye dikkat edelim? Bildikleri, güvendikleri yerden alma, e, al-, alsınlar. Bizim tavsiyemiz odur.
Hı hı. Hı hı. Yeriniz nerede bu arada? Eskişehir'deyiz diyoruz ama belki buraya gelenler uğrayabilirler izleyicilerimiz. Tam olarak neredeyiz?
Yerimiz Odunpazarı mevkisi, Telekitaş mahallesindeyiz.
Hı hı. Hı hı. Nefis kokular da geliyor bu arada. Sütlaç da görüyorum. Çok sütlaç sevenler de var izleyicilerimiz arasında.
Evet, evet. Aynen öyle. Sütlaç var, vanilyamız var, birçok sütlü tatlımız var.
Hı hı. Hı hı.
Ama, e, bu saatlerde kalmadı. Çok fazla çeşitimiz kalmadı.
Kalmadı, çok azaldı çünkü çok ilgi görüyor.
Evet.
Ee, ilerisi için de hedeflerimiz var mı? Şubelerimizi arttırma ya da ürün çeşidimizi.
İnşallah, inşallah. Tabii biz ilk önce önceliğimiz kaliteli, hakim olabildiğimiz yer kadar hani şubeleşeceğiz. Yani <clears throat>
Bu biraz zaman gösterecek değil mi? Peki usta yetişiyor mu bu sektörde?
evet, aynen öyle.
Birçok sektörde biz gittiğimizde ustalar hep çırak bulmakta ya da iş, bu işlere ilgi duyanlar az diyor ama sanki bu gıda sektörü televizyon programı birlikte bir ilgi görmeye başladı.
Son dönemlerde evet, özellikle televizyon programlarından sonra biraz daha ilgi görüyor.
Evet. Evet. Hı hı.
Ama yine de eskisi kadar değil.
Az değil mi? Yine de herhalde emek harcamak istemiyor.
Maalesef eskisi kadar değil.
Kolay yoldan yeni gençler para kazanma derdinde ama bu bir sanat ayrıca ki herkeste olmayacak bir yetenek.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Bunun bu süslemesi bile apayrı bir meziyet.
Kesinlikle yıllar boyunca gıda sektörü, özellikle bu işler teknoloji gibi ilerleyen,
Hı hı. Ee, hı hı. Değişen, gelişen
değişen, gelişen, biz de yenilikçiyiz. Sürekli takip ediyoruz, arıyoruz iyiyi, kaliteyi ona göre halkımıza sunuyoruz.
gidiyoruz, evet. Hı hı. Hı hı. Sunuyoruz, evet. Mustafa Bey merhabalar.
Merhabalar.
Ee, sizin de bu oluşumda katkınız fazla, emeğiniz fazla. Tabii aslında siz halkla buluşturuyorsunuz. Kemal Usta'nın ellerinde çıkıyor bu lezzetler ama tüketiciyle biraz da siz buluşturuyorsunuz. Ee, gününüz erken başlıyor ama yoğunluğunuz ne zaman artıyor sizin?
E, işletmemizi saat e, sabah saatlerinde beş otuz, akşam e, dokuz aralığında açıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, müşterilerimize bu saat diliminde hizmet vermekteyiz.
Hı hı. Daha çok ne almaya geliyorlar? Hiç böyle öne çıkan ürünleriniz var mı?
E, sabah saatlerinde e, ağırlıklı olarak mayalı ürünlerimiz, simit, poğaça ve Börek çeşitlerimizle.
Hı hı. İlgi görüyor. Ama akşamüstü tatlılar mı öne çıkıyor?
Evet. Akşamüstü de baklava çeşitlerimiz, özellikle soğuk baklavamız, e, yaş pasta çeşitlerimiz, sütlü tatlılarımız, bunlarla trileçe, e, magnolia, bu tip diğer ürünlerimizle, özellikle de ekler ve e, elmalı kuru pastada bayağı lezzetli ürünler üretiyoruz.
<laughs> Evet, çok nefis gözüküyor. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Öne çıkıyor. Evet, az önce de bayağı alıp götürdüler evlerine. Herhalde sıcak sohbetlerin yiyecekleri olduğu için.
Evet.
E, peki siz bu ürün alırken neye dikkat etsinler ya da seçecekleri yeri seçerken tüketici?
Ee, yani müşterilerin öncelikle aldıkları ürünün tazeliğine dikkat etmesini öneririz.
Günlük ve taze olması çok önemli gerçekten.
Kesinlikle. Ee, hani böyle adet ürünler, örnek veriyorum hani bir kuru pasta çeşitleridir ya da ekler çeşitleridir ee, ya da bir baklava alacakları zaman hani en azından bir tanesinin tadına bakmaları çok güzel olur.
Gerekiyor. Hı hı.
Biz burada müşterilerimize e, ilk geldiklerinde hani bir şey satmaktan ziyade, bir ürünü pazarlamaktan ziyade hani bir şey ikram etmek istiyoruz ki hani e, güler yüzlü bir yüze.
Hı hı. Aynen o misafirperverliği burada da gösteriyoruz. Ticaretten çok o iletişim gerçekten çok önemli.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle.
Tadını öğrendikten sonra zaten alıp almamak onun elinde.
Kesinlikle, kesinlikle.
Buraya katkılarından dolayı seni de kutluyorum.
Teşekkür ederim.
İleriki projelerinize yeniden bir araya geliriz inşallah.
Çok sağ olun.
Çok teşekkürler, emeklerinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Programımız tüm hızıyla devam ediyor. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.